Böyle Kurduk adlı oratoryo gösterilerini yapmaları için buraya davet ediyorum.
İçimizde var bir neşe, yurdumuzun dört bir yanı. Bayram çünkü var güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Düşmanlarımız paylaştılar kafalarını bu aziz vatanı. Anlayamadılar bu topraklar için toprakta. Vatan için bıraktık makamı. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Asker yoktu, silah yoktu, para yoktu. Kaçmadık cepheden, yılmadık düşmandan.
Çiğnetmedik vatan toprağını, biz Cumhuriyeti kurduk. Yakışmazdı bize esaret. Damarlarımızdaki kandan aldık cesaret. Düşmanı toprağımıza bastırmadık elbet. Biz Cumhuriyeti kurduk. Açlık, sefa mücadele ettik. Yetmedi. İşimiz
Kurduk.
Düşman saldırdı birçok cepheden. Silahsızdık. Silah, sa- silah yaptık tavadan tencereden. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Çıkardı bağrından Anadolu kahraman askerini. Düşmanın pişman ettik her birini. Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi. Arkasında binlerce gönüllü neferi.
Kurtardık ellerinden Çanakkale, Afyon, İzmir'i. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Destanlaştı beni Mehmetçik, küllerimizden doğduk.
Bir daha bir öldük, bin dirildik. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk. En zor günümüzde düşmana karşı coştuk.
Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
İlk hedefimiz Akdeniz, ya istiklal ya ölüm parolamız oldu.
Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Mermi taşıdı cephe innelerimiz, kanlar gıcırdadı sanki yüreklerimizde. Cesaretin prangası bileklerimizde.
Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Vatan dedik bu toprakları, vatan ettik, suladık her yanını kanla, yüreğimizi kocaman bir imanla. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Sonradan öğrendiler. Çanakkale geçilmez dediler, geçit vermedik. Göğsümüzde taşlar siperler, biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Laz, Çerkez, Kürt demedik. Tepemizde başka bayrak istemedik.
Elimizde ne varsa askerlerimize gönderdik. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Samsun'dan doğan güneş Anadolu'ya yayıldı. Genç yaşlı kadın erkek silaha sarıldı. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Kalbimizde vardı özgürlük ateşi. Ne fark eder düşmanın üçü beşi. Karşımızda ne varsa yıkıp geçtik. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.
Nerede o yiğitler ki gür sesleri? Ülkeyi bürür, yürüyesi dağlar yürür. Dur dese kalpler durur.
Kopardılar ayı gökten, bir pek dala astılar.
Yurt dediler gölgesine, ayaklarına bastılar. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk.